Roblox ama yeşile dokunursam video biter. Şimdi arkadaşlar buralar yeşil olduğu için ve kart yeşil olduğu için gizli yoldan gideceğim. Ay buraya dememem lazım. Burası yeşil. Burada bak buraları değebilirim. Burası siyah. Sıkıntı yok. Burası yeşil midir bir renge benziyor. Şuradan girelim. Heh. Hmm. Şu kenarlara duvara değmesem sıkıntı olmaz. Ay yeşil. Sürekli bu Brookhaven'da yeşil var. Zaten yeşil olmasa hayat bitmez. Kenarlar yeşil mi dedim, değilmiş. Nasıl çıkıyoruz? Şimdi. Aa, çıktım ona. Az önce ben yeşile mi değdim? Ha, değmemişim. <laughs> Sonra video izlerim. Bir dakika ben bir bombayı alıp geliyorum. Aldım arkadaşlar. Diye yaptım. Şöyle yapalım. Dur bir dakika. Koyuyorum. Allah'tan ipi var, yoksa paraya değerdim. İp olmasa paraya değerdim. Video bitti. Yeşile doğru. De değdim bakın. Değdim, bay bay.